Selamünaleyküm. Temel seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. Hemen Bismillah diyelim ve başlayalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar. Dahiliye Nezareti Celilesine, Dahiliye Nezareti Celilesine, Emri Nezaret Penahileriyle, Nezaret Penahi bitişik yazılmış tamlamalı, Emri Nezaret Penahileriyle Yomra bir yer adı, tarikiyle yani yoluyla Trabzon'a uğramaksızın Erzurum dahilinde Bayburt kazasında ikame eylemek üzere gelmekte iken derdestimle yani tutuklanmasıyla irsali iadem hakkında irsali iadem hakkında Trabzon valisi tarafından Sürmene kaim makamlığa Sürmene kaim makamlığa telgraf verilmiş. Sureti mahsusada sureti şu T harfi mahsusada iki nefer zaptiye ile mezkür Sürmene haricinde şu D eki olduğum halde takip olunmuş isem de isem de takip olunmuş isem de emri nezaret penahilerini irae ile geçerek emri nezaret penahilerini irae ile geçerek bugün Bayburt'ta vasıl oldum. İkame eyledim vali-i müşarun ileyhin şu muamelat-ı zalimanesine nazaran ileride yani ileride müfteriyatına yani iftiralarına manasında uğrayacağım melhuz bulunduğundan teminatı istikbalim yani geleceğimin teminatı manasında zımnında da zımnında inayeti celilerine arzı dehalet eylerim ferman. Arzı dehalet eylerim ferman. İmzada Sürmeneli Hacı Osman. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde temel seviye bir arşiv belgesi okuduk. İnşallah istifadeli olmuştur. Bir sonraki derste yine görüşürüz. Tabi lütfen dersimizi paylaşınız sosyal hesaplarınızda ve kanalımıza arkadaşlarınızı lütfen davet edin. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir derste Allah'ın izniyle yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.